Merhabalar arkadaşlar. Aktif T Y T Fizik kitabının on ikinci ünitesine, optik konusuna başlıyoruz. Evet, bu videoda sadece gölge ve yarı gölge kısmını yapacağız. Şimdi gölge ve yarı gölge nasıl oluşuyor arkadaşlar? Bakın, bir ışık kaynağının önüne, noktasal bir ışık kaynağının önüne saydam olmayan bir cisim koyarsanız karanlık bir odada, ışık kaynağından gelen ışınlar bu cismi geçemiyor arkadaşlar. Her yere ışık gidiyor. Bakın her yere ışık gidiyor ama cismi geçemediği için perdede tam bir gölge oluşuyor diyoruz. Şimdi mesela iki tane ışık kaynağı kullanırsanız ortada hiç ışık almayan bölge oluşuyor. Ama tekniğimiz şu. Işık kaynağı mesela I bir ışık kaynağı var mı? Sadece I birin ışık gönderemediği bölgeyi çiziyoruz. Şöyle bir yuvarlak içerisine alıyoruz burayı. Sadece I ikininkini alıyoruz. Ve iki tane bölge oluşuyor. I bir yukarıya ışık gönderebildiği için I birden ışık alır ve orası yarı gölge olur. Aşağısı da I ikiden ışık alır ve yarı gölge olur arkadaşlar. Ortası tam gölge olur. Ama noktasal olmayan ışık kaynağı varsa bu ışık kaynağının arkadaşlar her yerinden ışık geliyor. Her yerinden ışık geldiği için kenarları ne yapıyor? Dolduruyor ve iç içe iki gölge oluşur diyoruz. Ortası tam gölge, etrafı yarı gölge. Bu biraz ezber. Yani noktasal olmayan ışık kaynağı varsa, yani küresel bir ışık kaynağı olabilir. İç içe iki gölge oluşur diyoruz. Mesela bakın, şuraya bakın. Küresel ışık kaynağı cisimden çok büyükse, saydam olmayan bir cisim var diyelim. Hiç ışık almayan yer cismin arka tarafındaki o siyah bölgedir arkadaşlar. Orası gölge konisidir. Bakın hiç ışık düşmez. Perde bir konumundayken ortası tam, etrafında yarı gölgeler oluşur. Şöyle, perde bir konumundayken ortası tamdır, etrafı yarıdır. Ama şu O noktasını geçtikten sonra perdede hiç tam gölge kalmayacaktır. Bu cismin arkasındaki bölgeye gölge konisi deniyor. Hiç ışık almayan bölgedir burası. Perde demek ki uzaklaşırsa arkadaşlar perdede sadece kocaman bir yarı gölge oluşur diyoruz. Geldik bir de şu noktasal delik olan kare kutu deneyinden bahsedelim. Kapkaranlık bir odada bir ışık kaynağı ve böyle bir küp alıyorsunuz arkadaşlar. Bir tane delik açıyorsunuz. Bakın bu delik açtıktan sonra ışık kaynağından gelen ışınlar bu delikten geçiyorlar arkadaşlar. Yukarıdan gelenler aşağıya iniyor. Aşağıdan gelenler yukarı çıkıyor ve bu ışık kaynağının ters bir görüntüsü elde ediliyor. Kutunun üstündeki delikten doğrusal yolda yayılan ışık ışınları ışık kaynağının ters görüntüsünü oluşturur. Çok güzel. Burada bu deney neyi anlatmaya çalışıyor peki? Bu deney şunu anlatıyor arkadaşlar. Bakın. Şimdi ışık kaynağının görüntüsünün ters oluşması ışığın doğrusal yolla yayıldığını anlatıyor arkadaşlar. Işığın doğrusal yolla yayıldığının ispatıdır diyoruz. Neymiş? Kare kutu deneyinde ışık kaynağının görüntüsünün ters oluşması, simetrik oluşması, ışığın doğrusal yolla yayıldığının ispatıdır diyoruz. Şimdi birinci örneğimizle başlayalım arkadaşlar. Şimdi I bir ve I iki noktasal ışık kaynaklarının saydam olmayan cisim ile oluşturduğu tam ve yarı gölge şekli nasıldır diyor. Şöyle düşünüyoruz. Sadece I bir ışık kaynağı olsaydı şöyle bir tam gölge olacaktı. Sadece I iki olsaydı daha büyük bir tam gölge olacaktı. Ve burada iki tane bölge var arkadaşlar. K bölgesi, L bölgesi. K bölgesine I bir ışık kaynağı ışık gönderiyor. O zaman bu bölge yarı gölge olacaktır diyoruz. Ama L bölgesine hiçbirisi ışık düşüremiyor. Orası tam gölge olur diyoruz. Yani gölge şekli şöyle olacaktır arkadaşlar. Bakın iç içe tam ve yarı gölgeler oluşacaktır diyoruz. Şuna bakalım. I bir ve I iki ışık kaynaklarının oluşturduğu tam ve yarı gölgeler nasıldır diyor. Yine sadece I ikiyi çiziyoruz. I iki daha yakında, daha büyük bir gölge olacaktır. I bir daha uzakta, daha küçük bir gölge olacaktır. Gölgenin üst tarafına arkadaşlar I iki ışık gönderebiliyor. Yarı gölge olacak. Gölgenin alt tarafına da I bir ışık gönderebiliyor. O zaman alt tarafta yarı gölge olacaktır. Ortaya hiç ışık gelmiyor. Ortası tam gölge olacaktır diyoruz. Demek ki şekil hangisi gibi olacak arkadaşlar? Aşağıdakinin daha büyük olduğu, bakın aşağıdaki gölgenin daha büyük olduğu şekil Bursa şıkkındaki gibidir diyoruz. Üst taraflarda yarı gölge, ortası tam gölgedir diyoruz. İkinci örneğe bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Şimdi ışık kaynağı cisim ve perde hangi yönde tek başına hareket ettirilirse tam gölgenin alanı büyür diyor. Arkadaşlar ışık kaynağı cisme daha yakın olsaydı buradaki alfa açısı ne yapacaktı? Büyüyecekti bakın. Demek ki ışık kaynağıyla cisim birbirine daha yakın olmalı. Ya ışık kaynağını yaklaştıracağım ya da cismi yaklaştıracağım arkadaşlar. Cismi yaklaştırsaydım yine daha büyük gölge oluşurdu diyoruz. Ya ışık kaynağını yaklaştıracağız ya cismi birbirine yaklaştıracağız. Işık kaynağı bir yönde, cisim iki yönde. Perde ise arkadaşlar bakın perdeyi daha uzağa koysaydık perdede daha büyük gölge olacaktı diyoruz. Perde ne yapılmalıymış? Daha uzağa konmalı. Perdeyi de bir yönünde hareket ettirmeliymişiz diyoruz.
Geldik soru iki. Ne diyor? I bir kaynağı uzaklaştırılırsa diyor tam ve yarı gölge nasıl değişir? Arkadaşlar görüyorsunuz I bir tam gölgeyi oluşturuyor. I birin daha uzağa götürüldüğünü düşünün. I bir daha uzağa götürülürse artık bu tam gölgenin üst tarafına biraz ışık düşürebilecek. Demek ki artık buralarda yarı gölge olacak. Ne olacak o zaman? Yarı gölgenin alanı büyüdü, tam gölgenin alanı küçüldü diyoruz. Çünkü toplam gölge değişmiyor. I bir ışık kaynağı, unutmayın arkadaşlar, uzaktaki ışık kaynağı tam gölgenin alanını belli ediyor. Bu ne kadar uzaktaysa o kadar ışık düşürebilir. Tam gölge küçülür. Tam gölge küçüldü. Yarı gölge ne yaptı arkadaşlar? Büyüdü diyoruz. I bir ışık kaynağı uzaklaştırılırsa tam gölge küçülür, yarı gölge büyür dedik. İkinci, örne- ikinci örneği de bitirmiş olduk. Geldik arkadaşlar. Üçüncü örnek. Bakın. Ne diyor? I bir ve I iki ışık kaynakları, noktasal ışık kaynakları yaklaştırılırsa tam ve yarı gölgenin alanı nasıl değişir diyor. Arkadaşlar şimdi ışık kaynaklarının oluşturduğu bölgeyi ayrı ayrı çiziyoruz. Sadece I birin ve sadece I ikinin. Şöyle bölgeler oluşur. Şimdi sadece I biri yaklaştırıyorum. O zaman daha büyük gölge olacaktır. Sadece I ikiyi yaklaştırıyorum. Yine daha büyük gölge olacaktır diyoruz. Şimdi tam gölgeyi incelemenizi istiyorum arkadaşlar. Tam gölge ne yaptı? Kenarlara doğru büyüdü. Şöyle kırmızıyla çizelim bu büyüyen kısımları. Yan tarafa doğru tam gölgenin alanı büyümüş oldu. Yarı gölge zaten büyür. Tam gölgede büyür, yarı gölgede büyür diyoruz. Demek ki noktasal ışık kaynakları yaklaştırılırsa hem tam gölge hem yarı gölge büyüyecektir diyoruz. Mesela yanda da cismi yaklaştırırsak ne olur diyor. Arkadaşlar cisim daha uzaktayken yine tam ve yarı gölgeyi çiziyoruz. İki tane ayrı ayrı bölge vardır. Bu cismi yaklaştırırsak artık daha büyük gölgesi oluşuyor. Ve kenarlara doğru büyüyor. Gördüğünüz gibi. Kenarlarda tam gölge alanının büyüdüğünü görmüş oluyoruz. Tam gölge eskiden şu kırmızı bölgeydi. Şimdi yanlara doğru ne yaptı? Büyüdü. Tam gölgenin alanı büyüdü. Yarı gölgeler zaten bayağı büyüdü. Işık alan bölgelerin alanları büyüdü. Demek ki ikisi de artar artar diyoruz. Tam gölge alanı da yarı gölge alanı da ne yapmış oldu? Artmış oldu. Ama şimdi arkadaşlar bakın. Eğer ışık kaynağı küreselse, küresel bir ışık kaynağı varsa, burada ışık kaynağının oluşturduğu gölge şöyle çiziliyor arkadaşlar. İç içe oluşuyor.
Çünkü ışık kaynağının her yerinden ışık geliyor. Her yerinden ışık geldiği için burayı dolduruyor arkadaşlar. Ortası tam gölge, etrafı yarı gölge olur diyoruz. İç içe iki gölge oluşuyor ve e, ortası tam, etrafı yarı gölge olur diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın, ışık kaynağını yaklaştırırsam tam ve yarı gölge nasıl değişir? Işık kaynağıyla cisim aynı boydaysa çizelim arkadaşlar. Ne dedik? İç içe iki gölge oluşuyor arkadaşlar. Çünkü ışık kaynağının her yerinden ışık geliyor. Kesişim şöyle oluşmaz yani. Kesişim kümesi gibi oluşmaz. Her yerden ışık geldiği için ortası tam gölge oluyor. Ben bu ışık kaynağını arkadaşlar tutup bakın ışık kaynağını yaklaştırırsam şimdi altından ve üstünden ışınlar çizecek olursak artık daha büyük bir gölge oldu ama tam gölge değişmedi diyoruz. Işık kaynağı daha büyük bir bölgeye gidiyor artık. Tam gölge değişmiyor ama yarı gölgenin alanı ne yapıyor? Büyüyor diyoruz. Tam değişmez arkadaşlar. Niye? İkisi de aynı yarıçapta olduğu için tam değişmez ama yarı gölge artar dedik. Geldik beşinci örneğimize. Bakın ışık kaynağı cisimden çok büyük arkadaşlar. Şimdi burada ışık kaynağının cisminden altından ve üstüne ışınlar gönderirsek burada hiç ışık almayan bir bölge oluşuyor arkadaşlar. Buraya gölge konisi diyoruz. Perdede oluşan tam gölge ve yarı gölge şekildeki gibidir. Diyor ki şimdi ne diyor? Perde cisme biraz daha yaklaştırılırsa, bakın perdeyi cismi biraz daha yaklaştırırsak tam gölge ne yaptı arkadaşlar? Büyüdü. Ama yarı gölge ne yaptı? Küçüldü diyoruz. Yarı gölge küçüldü, tam gölge büyüdü. Hatta perdeyi O noktasına koysak, bakın perde O noktasındayken sadece yarı gölge oluşur diyoruz. Ne oluştu? Sadece yarı gölge. Nokta kadar bir tam gölge oluşabilir. Ama perdeyi o O noktasından dışarı alırsak sadece sadece yarı gölge oluşur diyoruz. Bakın perdedeki tam ve yarı gölge alanları nasıl değişir? Işık kaynağı cisme yaklaştırılırsa diyor. Şimdi şu anda çizelim. Nasıl oluştuğunu görelim. Tam gölge, yarı gölgenin. Tam gölge ve yarı gölge perde üzerinde şekildeki gibi oluyor. Küçücük bir tam gölge oluyor. Işık kaynağını alıyoruz arkadaşlar, ışık kaynağını. Biraz yaklaştırıyoruz bakın. Biraz yaklaştırdık. Ne oldu şimdi? Çizerseniz belki de tam gölge iyice sıfırlandı. Belki de tam gölge daha küçük olacak. Küçücük bir tam gölge olacak ve yarı gölgede daha kocaman olacak diyoruz. Belki tam gölge hiç kalmayacak. Tam gölge iyice küçülecek.
Yarı gölgede kenarlardan ne yapacak? Büyüyecek diyoruz. Işık kaynağı cisimden büyükse yaklaştırınca demek ki tam gölge küçülüyor. Tam gölge küçülüyor. Yarı gölge ne yapıyor? Büyüyor diyoruz. Evet, şimdi yeni bir soruya başlıyoruz arkadaşlar. Küresel bir ışık kaynağı var. Önce bir cisim var. Ee, K, L, M, N, T noktalarından bakan gözlemciler ışık kaynağını nasıl görür? Şimdi burada K noktasından bakan nasıl görür? İlk önce teker teker bakalım arkadaşlar. K noktasından bakan nasıl görür? Diyoruz ki K noktasından cismin hem altına hem ışına üstüne ışınlar çiziyoruz. Bakın K noktasından ne yapıyoruz? Şöyle bir ışın çiziyoruz. Hem altına hem üstüne. Şimdi cisimden dolayı göremeyeceği bölge alta teğettir diyoruz. Tekrar çizelim. Bakın K noktasından bakan gözlemci cismi ışık kaynağının altını teğet şeklinde görür. T de onun tam tersi arkadaşlar. T de cismi ışık kaynağının üstüne tam teğet şeklinde görecektir. Neden? Çünkü üst hizaları aynı seviyede. Tam ortadan bakan bir gözlemci ise cismi ışık kaynağının tam ortasında görecektir. Yani hilal şeklinde görecektir diyoruz. Gelelim L ve N'ye arkadaşlar. Bakın. Gelelim L ve N'ye. Bu önemli. L kimle kimin arasında? K ile M'nin arasında. K tam dibe yakın görüyordu. M de tam ortada görüyordu. O zaman L'den bakan aşağıya yakın bir yerde ama tam değmeden görecek arkadaşlar. N de bunun tam tersi. Cismi yukarıya yakın bir yerlerde. Çünkü aşağıdan bakıyor. Cismi yukarıya yakın bir yerde ama tam değmeden görecek. Çünkü arkadaşlar T'ye dikkat. T tam sınırda. T tam teğet olarak görüyor. Üste teğet olarak görüyor. K'da alta teğet olarak görüyor. Gelelim P'ye bakalım arkadaşlar. Gelelim P'ye bakalım. P'den bakan da bakın bir kırmızı ışık çizmiş bize. Bir ışın çizmiş. Alt taraflarını göremiyor. Cisimden dolayı ışık kaynağının alt taraflarını göremiyor. P'den bakan şöyle o zaman. Bu küresel bir cismi küresel bir engel olarak görecek. Böyle karpuz gibi kesmiyoruz. Ee, böyle karalamıyoruz yani orayı. Önümüzde küresel bir engel olduğu için küresel bir şekilde göremeyecek. Göremeyeceği kısım böyle çembersel olacak, dairesel olacak. Bir kısmını görecek diyoruz. Şimdi burada daha güzel gözüküyor soru arkadaşlar. Bakın gözlemci cismi ne şekilde görür? İşte cisim küresel olduğu için göremeyeceği bölge de dairesel olur diyoruz. Ve teğet olarak görür. Cevap Ceyhan şıkkındaki gibi olur arkadaşlar. Cismi ışık kaynağının altına teğet olarak ne yaptı? Gördü.
Geldik arkadaşlar yedinci soruya. Bakın ışık kaynağı var, ayna var, saydam olmayan cisim var. Düzlem ayna diyor. Noktasal ışık kaynağına yaklaşırsa perdedeki tam gölge yarı gölge nasıl değişir? İlk önce nasıl olacağını bulalım arkadaşlar. Bakın bu ışık kaynağının, noktasal ışık kaynağının görüntüsünü alıyoruz. Aynada bu ışık kaynağının aynasından bir tane daha oluşur diyoruz. Ve oluşan gölge iç içedir. Tam teğet çünkü aşağıdan gönderdiğimiz zaman. Şimdi ben bu aynayı yaklaştırırsam arkadaşlar bakın. Aynayı yaklaştırırsam bu ışık kaynağının görüntüsü de yaklaşacaktır. Artık daha yakında oldu görüntüsü. Aynı uzaklıkta oluyor çünkü. Ve ne oldu arkadaşlar bakın. Aynadaki görüntü tam gölgeyi belli ediyor. Dolayısıyla tam gölge büyüyecektir artık. Dolayısıyla yarı gölgenin alanı da küçülecektir. Ortadaki tam gölge büyürse, daha da büyürse mesela iyice hiç tam gölgede kalmayabilir. İyice ışık kaynağı aynanın tam üstüne gelse hepsi tam gölge olur diyoruz. Tam gölge büyüyor, yarı gölge ne yapıyor? Küçülüyor diyoruz. Ayna yaklaştıkça ne yaklaşıyormuş demek ki? Işık kaynağının simetrisi, görüntüsü yaklaşıyor arkadaşlar. Mesela benzer bir soru. Işık kaynağı cisme yaklaşırsa ne olur? Şimdi ışık kaynağının görüntüsü vardı aynanın içinde. Ve gölge şöyle oluşuyordu. İç içe iki gölge oluşuyordu. Bakın. Ortası tam, etrafı yarı gölge oluşuyordu. Şimdi ışık kaynağını cisme yaklaştırdım. Ne oldu? Daha büyük bir gölge oluştu. Güzel. Peki görüntüsü de uzaklaşacak. Görüntüsü de uzaklaşacağı için artık daha küçük bir tam gölge olacak arkadaşlar. Tam gölge de küçülecek. Çünkü ışık kaynağının görüntüsü uzaklaşırsa çizdiği alan, yani tam gölgenin alanı ne yapacak diyoruz? Küçülecek diyoruz. Yarı gölgenin alanı da şiddetle büyüyecek. Çünkü hem gölge alanı büyüyor hem tam gölge küçülüyor. O zaman kenarlarda kalan kısım yarı gölge olduğu için bu yarı gölgenin alanı ne yapar? Büyür diyoruz. Şimdi arkadaşlar bakın bu da bir püf nokta. Işık kaynağının simetrisini alıyoruz ama aşağıda ayna yok görüyorsunuz. O yüzden ışık kaynağından yansıyan ışınlar yukarıya gidiyor sadece. Yukarıda iç içe iki gölge oluşur. Şöyle. Ama aşağıda sadece tam gölge oluşur arkadaşlar. Aşağıda sadece tam gölge. Öbür tarafta ama iç içe iki gölge olur. Çünkü ayna aşağıda yok arkadaşlar. Ayna yardımıyla gelen ışınlar yukarıya doğru gidiyor. Aşağıya gitmiyor. Aşağıda ayna olmadığı için aşağısı ne olacaktır? Sadece perdede tam gölge olacaktır diyoruz. Mesela burada nasıl gölge olur? Şimdi sadece ayna yokmuş gibi bir görüntü çizelim. Gölge çizelim. Ayna yokmuş gibi çiziyoruz. Bu tamamen tam gölgedir arkadaşlar. Sonra Şimdi ayna tamamen olsaydı şöyle çiziyoruz. Ayna büyük olsaydı her iki tarafı ışık gönderecektik. Bakın her iki tarafı ışık gönderecektik. Şöyle. İç içe iki gölge olacaktı. Ama arkadaşlar alt tarafta görüyoruz. Alt tarafta hiçbir şey yok. Alt tarafta ayna olmadığı için alt tarafı ışın gönderemiyoruz artık. Şunları siliyoruz o yüzden. Şurayı siliyoruz. Alt tarafa hiç ışık gitmiyor. Alt tarafı ışık gitmediği için alt taraf tamamen tam gölge oluyor arkadaşlar. Alt tarafı tamamen tam gölgeye boyuyoruz. Şurası da tam gölge. Hiçbirisi ışık düşüremedi. Demek ki diğer tarafları ise diğer tarafları ise ışık kaynağı düzlem aynanın içinden ışık gönderebildiği için oralar yarı gölge olarak kalır diyoruz. Şıklarda hangisini arayacakmışız? Demek ki Ceyhan şıkkı gibi olacak. Çünkü aşağıya ışık gönderemiyoruz arkadaşlar. Aşağıya ışık gönderemiyoruz çünkü aşağıda ayna yok. Aşağıda ayna olmadığı için aşağıya hiç ışık düşüremedik. Oralar tam gölge oldu dedik. Evet, gölge yarı gölge konusunda bitirmiş olduk arkadaşlar.